Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalarınız olsun. Yine bir hafta sonra beraber sağlıklı bir şekilde Allah'ın izniyle çıktık. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz cuma. Hafta sonu geliyor. Nasıl çarşamba günleri temkinli olalım, satış geliyor diyorsak bugün de cuma günü hafta sonu riskini almak istemeyenler bugün bir miktar satış yapabilirler. Yani biraz temkinli olmak lazım, biraz izlemek lazım, sakin bir şekilde beklemek lazım. Ne zaman ki sert düşüş olursa o zaman bir miktar alım yapmak lazım. Yani bugün yine sıfır otuz sıfır kırk civarında bir artı pozisyonunu açacağız. Biliyorsunuz dün e, meclisimizde e, İsveç, İsveç, İsveç'in NATO'ya İsveç'in NATO'ya üyeliği görüşmesi vardı. Ert, görüşülecekti daha doğrusu. Ertelendi. Yani orada ertelenmesinden dolayı biraz bir geri çekilme olur gibi oldu ama sonra tekrar endekste bir gün sonra doğru toparlama oldu ve endeksimiz gayet güzel bir şekilde özellikle bankalara ve ulaşım sektörüne, holdinglere gelen alışlarla endeksimiz yedi bin sekiz yüz seviyesine doğru bir atak yaptı ama yedi bin yedi yüz seksen seviyesinden bir kapanış yaptık. Bugün takip edeceğimiz nokta, bak yine söylüyorum. yedi bin dört yüz altında kapanış yapmadığı sürece ben full borsadayım. Bugünkü takip edeceğimiz nokta ise yedi bin yedi yüz kırk sekiz bin dokuz yüz. Şey pardon yedi bin yedi yüz kırk yedi bin dokuz yüz seviyesini takip edeceğiz. Bu seviye arasında gitgeller yapabiliriz. yedi bin dokuz yüz aşılırsa yedi bin dokuz yüz elli ve sekiz bin seksen yukarıdaki benim direnç noktam. Ama hafta sonu biraz riskli olacağını düşündüğüm için fazla biraz hacim, e, işlem hacmi az. Onun için biraz e, sığ olabilir bugün. Dikkatli olacağız. Borsadan korkmuyoruz. Borsaya yolumuzda devam ediyoruz. Herhangi önemsiz bir veri yok. Sadece biliyorsunuz e, bir İsrail'deki savaş neticesinde endeksimizde dalgalı süreç olabilir. Başka herhangi bir şu anda borsayı sert bir şekilde etkileyecek ne olumlu ne olumsuz bir haber yok. Yatay gideceğiz. Görüşmek üzere.